Kavrama testlerinin yanında artık senaryolar da çözüyoruz. Bunlardan birincisi on birinci sınıf senaryo birde diyor ki yoğunluğu bir nokta iki gram bölü mililitre olan, hemen yazıyoruz, D eşittir bir nokta iki, kütlece yüzde onluk, yüzde onluk sodyum hidroksit çözeltisinin molaritesini işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Şimdi molarite için bizim bir formülümüz molarite eşittir M bölü V. Ama bakın burada eğer kütlece yüzde derişim ve öz kütle verirse bizim formülümüz bu sefer molarite eşittir öz kütle çarpı yüzde derişimi çarpı on bölü M A, yani mol kütlesi diye bir formülümüz var. Nasıl ezberliyoruz? Molarite eşittir denizde yüzen on maymun diye ezberliyoruz. Hemen molaritesini bulmak için öz kütlesi bir nokta iki yüzde onluk bir çözelti çarpı on, M A'sını hemen hemen hesaplayalım. N A O H, yirmi üç hidrojen, on altı oksijen, bir de hidrojen, pardon yirmi üç sodyum, on altı oksijen, bir de hidrojen ne yaptı? kırk. Böldüm kırka. Ne yapar bu da? onla bunu sadeleştirdim. dört kaldı. on iki bölü dörtten üç. Demek ki derişimi, molaritesi yani üç molar imiş. İkinci soruya bakalım. Yine çözünürlükle ilgili bir soru. X tuzunun çözünürlük sıcaklık grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre kırk santigrat derece sıcaklıkta kırkı buldum. dört yüz yirmi gram doygun çözelti. Yani çözeltimizin toplamı dört yüz yirmi grammış. kırk santigrat dereceye bakıyorum. Diyorum ki kırk santigrat derecede bizim çözünürlüğümüz ne kadar? kırk gram bölü yüz gram su. Yani yüz gram suda kırk gram madde çözünüyor. Toplam çözeltimiz yüz kırk gram oluyor. Bizim çözeltimiz yani yüz kırk gram çözelti var. Oluyor. Bizim çözeltimiz ne kadar? dört yüz yirmi gram. Burada şöyle diyebilirim. yüz gram suyla yüz kırk gram çözelti hazırlayabiliyorsam kaç gram su ile dört yüz yirmi gram çözelti hazırlayabilirim? Oran orantı yaparım. Mesela bu bunun ya da şöyle üç katı olduğuna göre çözeltimiz üç kat hazırlandığına göre suyumuzun da üç kat olması lazım. üç yüz. Çözünen maddemizin de üç kat olması lazım. dört kere üç on ikiden yüz yirmi. Demek ki bizim çözeltimizde üç yüz gram su ve kırk gram da X maddesi varmış. Sonra ne olmuş? elli dereceye çıkarıldığında çözeltinin tekrar doymuş olması için en az kaç gram tuzun eklenmesi gerekir? Hemen elli dereceye bakıyorum. Çözünürlüğe bakıyorum yüz. Yani elli derecede yüz gram su yüz gram X çözüyor. Benim suyum ne kadardı? üç yüz. O zaman üç yüz su ne kadar çözecek? Bunun üç katı, yani üç yüzde madde çözmesi lazım.
Benim çözeltimi üç yüz gram madde X doygun hale getiriyor. Çözeltimde zaten yüz yirmi gram vardı. Benim eklemem gereken yüz seksen gram daha X maddesi eklemem gerekir. Ya da ikinci bir yol olarak şunu düşünebiliriz. Ben çözeltimi kırk dereceden elli dereceye çıkardığımda çözmem gereken madde miktarı kaça çıkıyor? Bakın kırktan yüze, yani altmış daha gerekiyor. Ne zaman? yüz gram suda. yüz gram suyla çözelti hazırladığımda altmış daha eklemem gerekiyorsa benim çözeltim üç yüz olduğuna göre üç yüz suda üç katı, yani yüz seksen eklemem gerekir. Bu da ikinci bir yol olarak bulunsun. Soru geçiyoruz. altıncı sayfada. Üçüncü soru. Burada tepkimesinin standart entalpi değerini vermiş. Eksi iki yüz seksen altı kilojül bölü mol. Yani bir egzotermik reaksiyon. Buna göre diyor aşağıda verilen tepkimelerin entalpi değerlerini işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Şimdi bizim tepkimemiz normalde, e, delta H eşittir eksi iki yüz seksen altı. Burada tepkimemizin başına ne gelmiş bakalım. iki ile genişletmiş. Yani hidrojeni iki ile çarpmış, oksijeni bir bölü iki iki ile çarpmış, bir olmuş. Suyu da iki ile çarpmış. Dolayısıyla iki su olmuş. Bizim ne yapmamız lazım? Delta H'ı iki ile çarpmamız lazım. iki yüz seksen altı çarpı iki. Tepkimeye ne yaparsanız delta H'a da entalpisine de onu yapıyoruz. iki ile çarptığımızda ne oldu? Eksi beş yüz yetmiş iki oldu. Aşağıdaki denkleme bakıyorum. Ne yapmış? Bu sefer evet, su burada ürünlerdeyken burada girenlerde. Ters çevirmiş. Delta H'ı o zaman ne yapıyoruz? Ters çevirsek eksi iki yüz seksen altı idi. Ters çevirdiğimde egzotermik, bu sefer endotermik olacak. Yani ısı ürünlerdeyken girenlerde oldu ve iki yüz seksen altı oldu. Sonra tekrar iki ile çarpmış. Çarpı iki eşittir artı beş yüz yetmiş iki. Ya da A'dan B'ye de geçebilirdik. Bakalım burada iki ile çarpılmış halinin entalpisi eksi beş yüz yetmiş iki idi. Bu sefer suyu ters çevirdiği için, suyu girenleri aldığı için eksi beş yüz yetmiş iki artı beş yüz yetmiş iki olarak alınabilirdi. Dördüncü soruda çarpışma teorisine göre etkin çarpışma kavramını, yani etkin çarpışma nedir? Reaksiyonla sonuçlanan çarpışma. Açıklayınız demiş. Olması için gerekli koşulları yazınız demiş. Pardon. bir. Uygun geometride Çarpışmak gerekir. Uygun geometri gerekir. İki, uygun enerji gerekir. Yeterli kadar enerji olmazsa reaksiyon gerçekleşmez çarpışma sonucunda. Üç, uygun doğrultu gerekir. Yani zıt doğrultuda çarpışmaları gerekir. Yani uygun geometri, uygun enerji, uygun açıda mesela geometride şöyle diyelim. Şu H iki olsun. Şu da C L iki olsun. İkisi birleşip de ne yapmaz burada? Reaksiyon vermez. Uygun geometri olması için ya da şöyle hidrojenler, şöyle klorlar denk gelse yine reaksiyon olmaz. Ama uygun geometri olarak hidrojenler şöyle, klorlar şöyle denk gelirse reaksiyon verir. Ve ne oluşur buradan? İki tane e, H iki, C L iki, burada da ne oldu? H C L, H C L oluşmuş olur. Hemen diğer soruya bakalım. yedinci sayfada. Beşinci soru diyor ki metan gazı oksijenle reaksiyona girmiş karbondioksit ve su tepkimesinde on saniyede üç nokta iki gram metan gazı harcanıyor. Buna göre sunun oluşma hızı kaç gram bölü dakika olduğunu işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Öncelikle şuna bakacağız. Tepkimede metan gazı on altı gram girdiğinde karbon on iki, dört de hidrojen, çıkan su iki çarpı on sekiz yani otuz altı gram. Şunu diyorum, on altı gram C H dört tepkimeye girerse otuz altı gram su açığa çıkıyor. üç nokta iki gram C H dört girmişse ne kadar su açığa çıkmıştır? Bu bunu ne yapmış? iki ile çarpıp ona bölmüş. Yani X buradan yedi nokta iki gram çıkar. Oluşan su ne kadar? yedi nokta iki gram su oluşmuş. Ne kadar sürede? on saniye. Bize hız ne istiyor? Oluşma hızı kaç gram bölü dakikadır? Hemen bakıyoruz. Ee, bizim saniye verdiği için dakikaya çevirmek için ne yapıyoruz? on bölü altmış yapıyorum. Ve böylece buradan bir bölü altı dakika çıkıyor. Benim hızı yedi nokta iki gram bölü bir nokta altı dakika oldu. O da ne yapar? Birinciyi aynen yazıp ikinciyle ters çevirdiğimizde altı çarpı yedi nokta iki yapar. altı kere iki on iki, kırk iki, kırk üç, bir virgül de koyduk. kırk üç nokta iki gram bölü dakikadır bizim suyumuzun oluşma hızı. Hemen altıncı soruya bakalım. Diyor ki sabit sıcaklıkta gerçekleşen X artı iki Y, X Y iki tepkimesinin hızını sekiz kat artırmak için yapılması gereken işlemlerden üçünü yazınız. Şimdi biz burada bir kere hız, hız bağıntısını yazmamız lazım. R eşittir K çarpı X çarpı, tabii ki de ikiye değil, X çarpı Y'nin karesi. Bu şekilde hız bağıntımızı yazdığımızda şimdi sekiz, şunu sekiz katına çıkarmak için ne yapabiliriz? Ee, birincisi X'in derişimini, bakın burada X'in derişimi hızı direkt etkiliyor. Yani ne yaparım? X'in derişimini sekiz kat yap, artırırım. O zaman ne olur? Hızımız da sekiz x'ten dolayı sekiz kat artmış olur. İkincide ne yapabiliriz? İkincide X ve Y'nin derişimlerini iki kat artırırım. Bu durumda R eşittir K çarpı iki x oldu. Çarpı iki y'nin karesi. İkileri parantez dışarısına çıkardığımızda K çarpı iki x çarpı dört y kare oldu. dört ve ikiyi başa aldım. sekiz çarpı K x y kare oldu bakın. Ne oldu? sekiz kat artmış oldu. Yani X ve Y'nin e, derişimini iki kat artırma. X ve Y derişimlerini iki kat artır. Yani kaba koyacağım madde miktarını iki katına çıkarabilirsin. Ya da ne yapabilirsin? üç. Hacmi yarıya indir. Hacim, hacmi yarıya indir. Hacim yarıya indirince molarite eşittir N bölü V'den. Bu sefer hacmi yarıya indiğimde V bölü iki olacak. V yarım olacak. Molarite eşittir iki N V olacak. Yani molarite iki kat artmış olacak. Derişimler iki kat arttığı için ikideki etkiyi görmüş olacağız. Ve yine sekiz kat artırmış olduk bizim neyimizi, e, hızımızı. Geçiyoruz. yedinci soru diğer sayfada. yedinci soruda ne istemiş? Azotla hidrojen birleşmiş amonyak artı ısı, yani egzotermik bir tepkime dengedeymiş. Buna göre tepkimedeki tüm gazların derişimini artıracak etkilerden ikisini yazınız. Şimdi tüm gazların derişimini artırmak için az önceki soruda yaptığımız gibi ne yapabiliriz? Kabın hacmini düşürebiliriz. bir. Hacmi düşür.
Yani yarıya düşürdüğümde düşünün. Burada dengede giden e, bir grafik çizelim. İşte azot, hidrojen ve amonyak var. Bunların hacmi yarıya düşürdüğümüzde hepsinin derişimi hop artacak. İki kat artacak diyelim ki yarıya düşürdük. Bu sefer reaksiyon dört iki olduğu için sağa doğru kayacak ama ne yapmayacak? Es, mesela diyelim ki bu azot olsun. Bu hidrojen olsun. Bu da amonyak olsun. Amonyak derişimi yine artacak. Tepkime sağa kaydığı için. Hidrojeninki azalacak ama eskiye nazaran artmış olacak. Azotunki azalacak ama eskiye nazaran artmış olacak. Böylece ne oldu? Üçünün derişimi de arttı. Ne yaptık? Hacmi düşürdük. Daha sonra ne yapabiliriz? ikide e, kabımıza amonyak ekleyelim. Yine grafik üzerinde gösterirsek daha iyi olur herhalde. Şu amonyak, hidrojen ve azot. N H üç, H iki, N iki. Kaba ben N H üç eklediğimde N H üçün derişimi birden artacak. Sonra tepkime sola doğru ilerleyecek. Sola doğru ilerlese de amonyağın derişimi eskiye düşmeyecek. Bir miktar artmış olacak. Sola doğru ilerlediği için hidrojenin derişimi artacak ve azotun derişimi böylece artmış oldu. Hepsini de, bu da ikinci yöntemimiz olsun. Ne yaptık? Amonyak ekledik. Hepsinin derişimini artırmış olduk. Peki azot eklersek olur mu bu? Mesela diyelim ki yine derişimler böyle düz gidiyor. Birden azot ekledim. Azot ekleyince tepkime sağa kayacak. Ve bu sefer hidrojenle birleşen azotun derişimi azalacak. Bu hidrojen daha da azalacak. Amonyak artacak. Böylece üçü de artmış olmadı. Demek ki hidrojen ya da azot eklemek bize çözüm olmaz. Sadece amonyak tek tarafta olduğu için ve bir tane olduğu için yani bizim işimizi görüyor grafiklerden gördüğünüz üzere. sekizinci soruya gelelim. Diyor ki yirmi beş santigratta bir sulu çözelti hidrojen iyon derişimi O H iyon derişiminin on üzeri dört katıdır. Buna göre çözeltinin pH ve P O H işlem basamaklarını göstererek bulunur. Şimdi biz bir çözeltide şunu biliyoruz. Hidrojen iyon derişimi ile hidroksit iyonlarının derişimi çarpımı on üzeri eksi on dörttür. Bize de diyor ki hidrojen iyon derişimi hidrojen iyon derişimi hidroksit iyon derişiminin on üzeri dört katıdır. Yani hidroksiti on üzeri dört ile çarparsam hidrojene eşit olur. Bu sefer ben ne yapacağım? Gidiyorum. Hidrojen yerine O H çarpı on üzeri dört yazabiliyorum. Eşit olduğuna göre. O zaman şu soruda hidrojen yerine O H üzeri eksi dört çarpı on üzeri dört çarpı O H eşittir on üzeri eksi on dört yazabilirim. Bu da O H'ları çarptığımda ne oldu? O H'ın karesi oldu. on üzeri dört karşıya on üzeri eksi on dört bölü on üzeri dört diye bölü geçti. Buradan da on üzeri eksi on sekiz oldu. Her iki tarafın karekökünü aldığımda O H eksi eşittir on üzeri eksi dokuz. Yani P O H'ımız dokuz, P H'ımız da toplam on dört olacağı için beş olur. Onu sormuyor ama biz O H iyonu değiştirdiğinde P H ve P O H değerinin işlem basamaklarını gösterip soruyormuş. Ben sadece hidroksit soruyor zannettim ama zaten bulmuş olduk. Gelelim dokuzuncu soruya. Bronsted-Lowry asit baz tanımı, yani konjüge asit baz çiftlerinden bahsediyor. Diyor ki aşağıdaki tepkimelerde bulunan eşlenik asit baz çiftlerini belirleyiniz. Aralarında bir hidrojen fark olacak. Bir hidrojen fark olacak. Bu bir hidrojeni fazla olan asit. Bu bizim olayı kolay yoldan bulma tekniğimiz ama asıl e, Bronsted-Lowry asit baz tepkimesinde, yani konjüge asit bazlı çiftlerini söylerken şöyle diyor. Hidrojen veren asit H artı, daha doğrusu proton veren asit, alan baz ya da hidrojen veren asit alan baz diyoruz. Bakıyorum H ve karşıya giderken ne yapmış? F olmuş. Yani hidrojenini suya vermiş. O zaman verdiğine göre bu asit, bu baz. Bakın zaten aralarında bir hidrojen fark var ve hidrojeni çok olan asit. Yani asit bir, baz bir diyelim, karışmasın. Su karşıya geçerken ne yapmış? Hidrojen almış. H üç O olmuş. O zaman bu baz, karşısındaki de mecburen asit olmak zorunda. Geliyorum, amonyak zaten zayıf bir asit, pardon, zayıf bir baz olduğunu bildiğimiz için buna baz direkt hemen yapıştırabiliriz. Ya da şunu da diyebiliriz. Bakın amonyak karşıya giderken ne yapmış? Bir hidrojen almış ve amonyum olmuş. O zaman alan baz. Amonyum iyonu karşıya geçerken amonyağa dönüşürken bir hidrojeni veriyor. Dolayısıyla verdiği için asit. Su bazla birleşen mecbur asit olacak. Buradan da anlayabiliriz. Ya da su karşıya geçerken O H olduğuna göre bir hidrojenini kaybediyor. Hidrojen veriyor. Veren asit. Bu da karşıya geçerken su oluyor. Alan baz. Böylece bu şeyi çözmüş olduk. Bir diğer en kolay da aslında bu şekilde yapmaktır. sekizinci soruyu da çözdük. Gelelim. Evet. Bitmiş. dokuzuncu soruyu çözdük. Pardon. Senaryo ikiye geçtik. O zaman devam edelim. Senaryo ikide Bakalım soru kaçıncı sayfada başlıyor. Evet, senar-, senaryo ikinin birinci sorusunda bize diyor ki sıfır virgül iki molar yüz mililitre potasyum nitrat çözeltisi ile sıfır virgül dört molar iki yüz mililitre potasyum nitrat çözeltisi karışıyor. İki tane aynı çözeltiden karışıyor. Derişimleri farklı. Buna göre oluşan yeni çözeltinin ne olmasını istiyor? sıfır virgül iki molar olması için karışımlar aynı sıcaklıkta kaç mililitre su eklenmesi gerekir? Yani bizim burada karışımları yaparken, birbirine karıştırırken iki tane çözeltiyi kullandığımız bir formül vardı. M bir V bir artı M iki V iki artı M üç V üç de yazacağım. Sonra ne diyeceğiz? M son V son, yani son çözeltinin molaritesi çarpı hacmi. Birinci çözeltimiz sıfır virgül iki çarpı yüz. Burada hacmi sıfır virgül bir de alabilirsiniz litre olarak. yüz mililitre olarak da yüz alabilirsiniz. Çünkü sonuç eğer litre alırsanız son ve son litre çıkar. Mililitre alırsanız mililitre çıkar. Bunda oran olduğu için sıkıntı yok. İkinci çözeltimiz nedir? sıfır virgül dört molar çarpı iki yüz artı üçüncü. Üçüncüyü neden yazdım? Çünkü diyor ki kaç mililitre saf su eklenmeli? Yani saf suyu da ben bir çözelti olarak düşündüm. De şöyle demiştik hatırlarsanız. Çözeltilere eğer çözücü eklenirse, burada su çözücüdür. Çözücünün yüzdelik derişimini yüzde sıfır alıyoruz. Ne demek bu? Suyun, saf suyun içerisinde ne kadar potasyum nitrat var? Sıfır. O zaman derişimi sıfırdır. Eğer çözünen alsaydım, çözünen alsaydım potasyum nitratın derişimi bu sefer ne alırdım? Yüzde yüz alırdım. Ne kadar çözünmüş? Yüzde yüz çözünmüş diye. Ama burada tabii öyle bir durum yok. Şimdi bu zaman benim molaritem sıfır, hacmim V üç. Bunu göstermek için gö- yazdım aslında. Çünkü çarpımı yine sıfır olacak. Son molariteyi ne istiyoruz? sıfır virgül iki istiyoruz. Hacim de V son. V son ne olacak? Birinci çözeltim yüz artı ikinci çözeltim iki yüz. Bir de eklediğim ve su var. Buradan sıfır virgül iki çarpı yüz yirmi. Buradan seksen eşittir sıfır virgül iki çarpı üç yüz artı V su. yüz eşittir iki kere üç yüz altmış artı sıfır virgül iki V su. Ee, altmış karşıya geçer. kırk eksi geçtiği için eşittir sıfır virgül iki V su. V su eşittir eklenen su yani kırk bölü sıfır virgül iki. O da onla genişlettim. dört yüz bölü iki, o da iki yüz. Yani ne yapmam gerekiyormuş? iki yüz mililitre daha su eklemem gerekiyormuş ki benim çözeltim iki molarlık olsun.
İkinci soru X tuzunun çözünürlük grafiği dört yüz yirmi. Zaten diğer şeyde yapmıştık. Geri giderek ne yapabilirsiniz? Tekrar buna bakabilirsiniz. Ya da kısa yolla ne demiştik? Eğer e, kırkta dört yüz yirmi ise şöyle yüzde kırk için ne yapmıştık? kırk ise yüz kırk yapmıştık. dört yüz yirmi olması için bunun yüz yirmi üç kat. Bunun üç yüz olması lazım dedik. Sonra dedik ki elli, kırktan elliye çıktığında ne kadar ekleniyor? altmış ekleniyor. yüz mililitrede altmış gram ekleniyorsa üç yüz mililitrede yüz seksen gram, yani üç katı eklenmelidir demiştik hızlıca. Daha ayrıntılıyı geriye doğru bakarsanız görebilirsiniz. Çözdük çünkü aynı soruyu birinci senaryoda. Yine çarpışma teorisi ama yok. Önce üçüncü sorumuz var. Ona bakalım. Üçüncü soruda aynı soru. Merak eden arkadaşlar geriye doğru sarsın videoyu. Orada zaten çözdük. Dördüncü soru çarpışma teorisi. Yine bahsetmiştik. Çarpışma teorisine göre etkin çarpışma kavramını kısaca açıklayınız dediğinde şöyle demiştik. Reaksiyonla sonuçlanan çarpışmalara etkin çarpışma diyoruz. Her çarpışma reaksiyonla sonuçlanmaz. Çarpışır ama reaksiyon oluşmaz, ürün oluşmaz. O zaman reaksiyonla sonuçlanan çarpışmalara etkin çarpışma diyoruz demiştik. Onu da merak eden arkadaşlarımız tekrar unuttuysanız geri doğru bakabilirsiniz. Gelelim yedinci soruda bize ne demiş? Evet, videolar tek de çektim. Şimdi bu hatalar yedinci soru dedim ama beşinci soru olacaktır. Muhtemelen düzeltmede olmadığı için göreceksinizdir. Hatasıyla doğrusuyla beraberiz. Yapacak bir şey yok. Gelelim A X B Y A X X A B Y B tepkimesine göre X gazının ortalama harcanma hızı. Bakın X gazının harcanma hızı R X sıfır virgül iki mol bölü saniye. R Y, Y'nin harcanma hızı sıfır virgül dört mol bölü saniye. Bu ne demektir? Bir saniyede R'den X'ten daha doğrusu sıfır virgül iki harcanırken bir saniyede Y'den sıfır virgül dört harcanıyor. Yani bundan iki iken bundan dört. Sadeleştirirsem bundan bir iken bundan iki. Yani X'ten bir harcandığında Y'den iki harcanıyor. Demek ki iki katı. Eğer buradaki A genelde en sade şekilde yazılacağı için A bir ise B ikidir. O zaman hızımızı yazalım. R eşittir K çarpı X'in A kuvveti çarpı Y'nin B kuvveti. Soruda ne demişti? Diyor ki buna göre X gazının derişimi sabit tutulup R eşittir K çarpı X'i değiştirmedik. A kaçtı? bir. Yazmaya gerek yok ama görelim diye yine de yazıyorum. Çarpı Y gazının derişimi iki katına çıkarılıyor. O zaman iki Y yaptım. B yerinde iki bulduğumuz için iki yazdım. R ne olur o zaman? K çarpı X çarpı ikinin karesi dört çarpı Y kare. dördü de başa aldığımda R eşittir dört çarpı X Y kare. Şurada da K var. Bakınız birinci durumda şu şekildeyken ikinci durumda ne oldu? Buraya geldi. Yani kaç kat artmış oldu? dört kat artmış oldu hızımız. dört kat. Evet. Fosfor pentaklorür, fosfor triklorür ve klorüre ayrılıyor. Tepkimesi sabit sıcaklık ve hacimde dengede iken kaba sabit sıcaklıkta bir miktar P C L beş fosfor pentaklorür koydu. Sistem ne yaptı? Sağa doğru ilerledi. Sonra tekrar dengeye geldi. Buna göre P C L üç ve P C L iki gazlarının derişimlerinin K C ve K C değerinin ilk duruma göre nasıl değişeceğini açıklayınız. Biz şunu biliyoruz. Denge sabitini sadece ve sadece sıcaklık değiştirir. Dolayısıyla denge sabitimiz burada ne yapmayacaktır? Yani K C değişmeyecektir. Ee, peki sağa doğru kaydığına göre tepkimemiz ne olacaktır? P C L'nin P C L üçün derişimi artacaktır. C L ikinin derişimi de ne yapacaktır yine? Artacaktır. Çünkü denge sağa kayınca ikisi de artacak. Aslında P C L beşin de artacak. Hepsinin artmış oldu. Şöyle dengede gidiyorduk. Kabımıza P C L beş şurası P C L beş olsun. C L iki olsun. Bu da P C L üç olsun. Kabımıza ekledim P C L beşi. Denge sağa kaydığı için P C L beş bir miktar azaldı ama eskiye gelemedi. Sağa kaydığı için C L arttı. P C L üç arttı. Dolayısıyla hepsinin derişimi artmış oldu. Evet. Diğer soru.
Bakalım hangisi? Yedinci soru. Evet. yirmi beş santigratta bir sulu çözeltinin pH değeri iki olduğuna göre sulu çözeltide bulunan O H iyonlarının derişimi işlem basamaklarını göstererek yapınız. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. pH artı P O H eşittir on dört. pH'ımız iki ise P O H'ımız kaçtır buradan? Basit bir hesapla hemen P O H'ımızın on iki olduğunu bulabiliyoruz. P O H on iki ise hidroksit iyonları derişimi de kaçtır? on üzeri eksi on ikidir. Ya da işte pH'ı önce ne yaparız? pH iki ise hidrojen iyonları derişimi kaçtır? on üzeri eksi ikidir. Bunu her zaman yapamayabiliyoruz. Çünkü pH işte virgüllü verir vesaire verir, yapamayız. Ama burada işlemimiz biraz daha kolay. Şuradan daha doğrusu. Ne yapalım hemen? Hidrojen iyonları derişimi çarpı hidroksit iyonları derişimi eşittir on üzeri eksi on dört olduğuna göre. Burada on üzeri eksi iki çarpı hidroksit iyonları derişimi eşittir on üzeri eksi on dört. Hidroksit iyonları derişimi on üzeri eksi on dört bölü on üzeri eksi iki, o da on üzeri eksi on iki yapar. P O H'ı da eksi logaritması olduğu için on iki olur. Böylece sorunumuz çözülmüş olur. sekizinci soruya bakıyoruz. Diyor ki aşağıda tepkime, aşağıdaki tepkimelerde bulunan eşlenik asit baz. Evet, yine az önce bunu ne yaptık? Ee, anlattık. Aynı soruyu sormuş. O yüzden ne yapıyoruz? Videoyu geriye doğru izlemek isteyen arkadaşlar sarıyor ve izliyor gibi. Geride çözüm. Evet, yirmi dördüncü sayfadan yirmi beşe geçelim. Yeni bir senaryo geçmiş. Onu başka bir videonun konusu olsun. Çünkü otuz dakika oldu. Yüklemek zor oluyor. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.